Merhaba, iyi günler. 22 Kasım 2024. Kav var. Kav. Çok sık geçmiyor artık günümüzde. Bu kelimeyi bazı kesimler hiç bilmiyor, bazıları da genel kültür olarak biliyor, bazıları da ihtiyaçtan biliyor. Kav, kav nedir? Kav nedir? Kav, yaşlı çınar ağaçların içinde çürümüş gövde parçaları olur. Lif lif. Kömürleşmiştir onlar yaşlandığı için. Çınarlar, zeytinler gibi çok uzun yıllar yaşarlar ve içinde de boşluktan bazı yerlerde iş yeri yaparlar. Musa ağacı var Hatay'da, Samandağ'da. O bir çınar ağacı. 100-200 yıl önce bakkal dükkanı olarak kullanılıyormuş. Burada da ulu çınar ağaçları vardı. Mücadele verdik 1970'lerde Nedim Yaşar Gürsoy olarak tek başıma. Kalabalık yok. İkinci insan hiç arama. Ve tabii cılız bir ses. 70'ler, 80'ler ilginç yıllar. Ve çınar ağaçları, bizim atalarımızın çınar ağaçları kesildi. Kesildi maalesef. Bu Sandı'nın girişinde, Çatalca'nın girişindeki Roma Köprüsü içinde mücadele verdim. Ortaokul öğrencisiydim. 3'tü galiba. Yapmayın, etmeyin. Fotoğrafını çektim. Bak kaç yıllarında, siyah beyaz dönemde bir ufak makine almıştım melaminden. Tabak yaparlardı melaminden. O mücadele de öyle. Hiç gereği yokken dinamitlerle, nasıl bir dinamit bir eseri patlatıyor diye keyifle yaptılar. Sonra bir yeni köprü yaptılar. Dediler ki buna ihtiyaç yok. Bunun gövdesi buna zarar verir. Hiç zarar verecek bir şey değil. Su mu kaldı çılgın? Derelerin hali Kasım'ın 24'ünde 2024'te belli. Ne zaman güldür çaylar gelecek? Ne zaman bu dereler suyla dolacak? Yağmura bak. Yağmuru el arabasından anlıyorum. Akşam yağmur yağdı mı telefonda diyorlar ki o çok yağdı, şu oldu. Bu. Bir gidiyorum el arabasına, şu kadar. El arabası içindeki yağmur. El arabası 1 metrekare kabul edersek. Gelin, gelin bakalım. Gelsinler. Beni çok severler. Bak burada yiyor. Ye, ye. Ah canım benim.
Bak yaprakların altından çürük yaprak arıyor. Asil bunlar, asil. Bunlar çekirdekten asil. Şimdi o çınar ağacına girdiğimiz zaman çınarın duvarı diyelim artık, iç duvarında dibine doğru çürümüş, kömürleşmiş çınar parçaları olur. Lif lif. Önce onlar yaz sıcağında toplanılır. Sıcak olduğu için kurudur zaten. Kat kat kopar, elle koparırlar. Elle. Onu küllü suyla kaynatılır o. Küllü suyla onu kaynatırız. Kaynattıktan sonra onu tekrar güneşte kuruturuz. Kuruttuktan sonra onu küçük küçük parçalara ayırırız. O işte kav. O kavı iki tane çakmak taşını yan yana getiririz. Bizde çakmak taşı kayaları var. O çakmak taşının kıvılcım çıkacak yerine doğru onu böyle koyarsın. Buradan çakmak taşını vurursun. Çat, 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 çat. Onun kıvılcımı o kavı tutuşturur. Hemen onu diğer parçalara köz olarak aktarırsın, alev olarak böyle birbirini tutuştururlar. Sonra hemen kuru bir çam pürüsü veyahut da kuru bir ota götürürsün. O ot yandı mı çalıyı yakar, ince çalı uçları. Sonra o da gövdeyi yakar. Sonra da kütük atarsın veyahut da kalın bir dal atarsın. Kal. Sonra bunun bir çakmak taşı çıktı. Bir de çakmak demiri çıktı. Şöyle bir demir. Şöyle. Parmak geçiyor böyle çınk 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 vuruyorsun. Bir tane bulmuştum. Antikacıda almıştım. İleride belgesellerde 40 sene önce falan. Şimdi 80 yaşındadır o. O zaman 40 ise 100 yaşındadır belki. Belki erimiş çürümüştür yani. Başka bir arkadaşa ihtiyaç olduğu için benden gitti. Örümcek var. Şimdi insanlar çok alet buluyorlar. Bazı devletler şöyle övünüyor. Diyor ki bir dakikada bana telif hakları kanununa göre telif yapılan buluş sayısı, eskiden icat da diyorlardı. İcat sayısı işte dakikada 10 bin tane, 100 bin tane, 1 milyon tane. Bunlar iyi bir şey devletler için. Güzel bir şey. Ancak bizi insanlık tarihini etkileyen dev olaylar var. Dev. Birincisi insanların hayatını etkileyen en büyük olay ateşin bulunması. İşte bu kavla, çakmak taşıyla kıvılcım veya odunu oduna sürterek kuru odunları ateş veya yanardağların ağzından parçalar almak veya bizim bu bir yer var Antalya tarafında.
Yani yanar taş. Onun adı ne oldu? Günümüzde bir şey oldu yani. İlginç bir şey diyorlar o yanar taşa. Değişti adı. İşte orada yanıyor, öyle uzatıp bir ateş parçasını alabilirsin. Veya yıldırımlar. Veya köz. Közü nerede korurduk? Külde. Nenem yapardı bunu. Akşam külün içine kordu iri bir közü. Sabah onu çeker, üfler ve çorba yapardı. Geldiniz mi siz? Geldiniz mi? Asiller, güzeller. Ah canlarım benim. Oturun bakalım. Haydi biraz ot yiyin. Ben size şimdi yem vereceğim. Hepiniz bir toplanın bakalım. Haydi sakin sakin. Aferin. Yağmur çok yaradı bunlara. Moralleri düzeldi. Bu ördekler, kazlar hepsi kış hayvanı. Bayıldılar soğuğa. Hepsi yiyorlar. Yesinler bakalım. Ben onları gözüm gibi bakarım. Aç canım benim. Yesin. Yiyin. Hadi oturun dinlenin bakalım. Tabacaklarım yanına geldiler. Sonraki alet sapan. Evet, sapan. Sapan nasıldı? Bir ağacı yukarıdan kesersin, alttan da kesersin. Yan dalını öküzün, atın arkasına koyarsın ve o yıpranarak gider. O şöyle yıpranarak. Tarım yaparsın. Sonraki yıllarda demir icat olunca bu sefer demir uç yaptılar. Oraya uç. Önce uçtan önce odunun kendisi vardı. O uç, demiri bilmeyen yıllarda da vardı. Çapalar, kürekler sonraki icatlar, testereler, keserler. En büyük icatlardan da bir tanesi tekerlek. Evet, tekerlek. Özellikle zeytinyağında. Evet, sonra buğdayı kırmada, bulgur yapmada, unda, un yapmada tekerlek. Sonra aletlerde kullanmada, el arabasında, at arabasında, kağnıda. Neredeydi bizim kağnı tekerleklerimiz? Ağacın gövdesi. Kesersin ağacın gövdesini iki tane. Ortaya bir odun geçirirsin. Öyle. Onu ne yapıyorlar? Onu yağla yumurta kırığını karıştırıyorlar. Reçine, yani çam ağacı reçinesi karıştırıyorlar ve o kağnının dışına sürüyorlar ve içine sürüyorlar. Kağnı tekerleğinin. Gözlerimle gördüm bunu ve araştırdım yani. Niye böyle Asya'dan gelip Avrupa'ya giderken bu kağnılar uzun yıllar çatlamadan dayanıyor? Savaşlarda ve barışta ve kervanlarda. Evet, işte yumurta, yumurta akı, yumurta kabuğu, reçine, hepsi yağ, her şey içinde. Evet, ayrıca o kağnının dingil derisi için kullanılıyor mu bilmiyorum ya. Dingil kısmına da yağ sürülüyor. Özellikle hayvani yağ. Uzun yollarda, yolculuklarda. Tereyağı ve hayvani yağ. Evet.
Sonra insanlar başlayınca dere kenarlarında, göl kenarlarında, nehir kenarlarında işte bazıları yönetici oldu, bazıları yöneten oldu. Yöneticiler kendi kararlarına göre kral oldu, padişah oldu. Onlara göre bir krallık hukuku çıktı. Onlara göre bir askeriye, ordu, ona göre bir hukuk, ona göre bir din, ona göre halk, ona göre köleler, savaş köleleri. Sonra yine insanlar gruplaşırken ihtiyaçlar, tarihin akışı, bilinç, felsefe, sosyoloji, siyaset, politika, insanların karışması, kölelerle karışması, evliliklerle karışması, kültürlerin birbirine karışması, kıtlıktan dolayı insanları bir tarafa ittirmesi, su kaynakları yok olunca su kaynağı olan yere gidersin. Dağ başı veya göl. Oradaki kitlelerle evlenirsin, karışırsın. Hastalıklar, veba gibi. Daha ağır hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar, koca bir ülkeyi birdenbire çökerten hastalıklar. Savaşlar, Pyrrhus zaferi diyor. Savaşlar. Büyük, büyük felaketler. Dünya savaşları. Kılıçlarla, oklarla, odunlarla, baltayla, tarayla yapılan savaşlar. At arabalarıyla. Evet. Mancınıklarla. Dünya sonra başladı haklarını aramaya. Hak, özellikle işçi sınıfı, işçiler. Kömürden sonra, buhardan sonra, yelkenli gemilerinin yerini buharlı gemiler alınca, lokomotifin icatı, İngiltere, Fransa, Almanya, raylar, insana çok ihtiyaç, sonra insana ihtiyaçsız bir dönem. Bir yumurtayı 7 kişi götürüyor, sonra bir yumurtayı bir kişi götürüyor. Maliyetler, haklar, işverenler ve işçiler, grevler ilk defa, grev, insanlık tarihinin çıkışı, örgütlenmeler, sendikalar, evet, kooperatifler, dayanışma kooperatifleri, paylaşma kooperatifleri, üretim, tüketim kooperatifleri, arkadan partiler, insan sınıflarının haklarını savunan, sermaye sınıfının haklarını savunan partiler, işçi sınıfının haklarını savunan partiler, emeklilerin haklarını savunan partiler, parti çeşitleri, ideolojiler, dünya görüşleri. Evet. Bunlar hep böyle insanlık tarihi boyunca yavaş yavaş acılarla, sancılarla öğrenilerek ilerlendi. Şu an 2024'teyiz.
Biz dünyanın en değerli coğrafyasında, en güzel topraklarında oturuyoruz. Bir sürü yüzlerce, binlerce bilgi birikimi atalarımıza borçluyuz. Devlet birikimini, din birikimini, ordu birikimini, müzik birikimini, güzel sanatlar, heykel, şiir, yazı, öykü, el becerileri, teknoloji, el papirüsten buralarda çıktı hep kağıtlar. Bergama kağıdın başkenti. Evet. Sonra mürekkep, islerden yapılan mürekkepler, denizden yapılan mürekkepler, kömürden yapılan mürekkepler, kimyasaldan yapılan mürekkepler. Sonra okuyan insanlar ve okumayan insanlar. Yemen'den Akdeniz'e kadar okuyan kadın sayısı 3. 3 kişi, 3 kadın. Tarihe bak. Nereden nerelere gidiyoruz insanlık tarihi. Şimdi umutsuz oluyor arkadaşlarımız. Yasama, yürütme, yargı. 3 tane mücadele için insanlık tarihi bunları üretti ve bunlarla ilgili devrimler, karşı devrimler yapıldı. Yani Hümeyni de bir devrim yaptı İran'da. Her devrim bir ilerlemenin çözümü değil. Bir eksikliği tamamlayan değil. Bazı devrimler de karşı devrim olarak anılıyor dünya tarihinde, insanlık tarihinde. Bazıları işçi hakları, köylü hakları, halkın verdiği mücadele, Bastille'in yıkılması. Evet, 1789 Ekim devrimi, 1917 Mao'nun yürüyüşü, Fidel Castro, Domuzlar Körfezi çıkartması ve Kaddafi, muazzam bir hareket. Evet. Şimdi bu tarihsel açıdan bakmayan değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sabahtan akşama kadar olumsuz haberler üretiyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Asla ve asla. Elektrik mücadeleyle bulundu. Bu musluklardan akan su bir sistemle getirildi. Künklerimiz var şurada, burada, her tarafta. Evin önünde, şu tarlalarda binlerce metre uzunluğunda su künkleri var. Karşıda dağların karnında su künkleri var. İnsanlar elle yaparak pınarlardan, kaynaklardan aşağıya bizim bu tarafa ovalara su götürdü. Değirmenlerimiz var, 3 tane.
Değirmenci, değirmen, su değirmenleri. Bir tane yel değirmenimiz var. Bir tane daha yukarıda Pekmezci Deresi'nde yel değirmenimiz var. Yerleri var. Kendileri yok. Ama yani bu yerlere tesadüfen gelinmiyor. Onun için biz özellikle gençlere olumlu izler bırakmak zorundayız. Sabahtan akşama kadar kendimizle hesaplaşarak, eksik yanlarımızı görerek, gün yüzüne çıkararak, tartışarak hiçbir yere varamayız. Dünya üzerinde mükemmel hiçbir insan yok. Her insanda bir yara var. Psikolojik, ekonomik, aile, bedensel, herkes olabilir, her şey olabilir. Bugün sağlamsın, şurada düşersin, kafanı bir yere vurursun. Bu kadar basit. Karışık hiçbir şey yok. Elin ayağına otlar dolaşır. Tamam. Şehirde tramvay, metro, tren, vapur, uçak, her şey. Kendimize sahip çıkacağız. Gençlere örnek olacağız. Gençlere örnek olacağız. Gerekirse yalan söyleyeceğiz. Çok mutluyduk, şuyduk, buyduk. Mutsuz haberden çocukları, hele bu direnci olmayan gençleri çabuk etkileme hakkımız yok. Biz sert şartlarda büyüdüğümüz için bizim nesiller 8 kilometre, 7 kilometre, 10 kilometre yayan yürüyüp okuduğu için o 10 kilometre onlara bir vızıltı geliyor yani. 10'da dönüş 20. Şurada bir evimiz var, kerpiç, göçtü. Orada Konyalı Kırlılar gelirdi. 4 kişi, 5 kişi, 3 kişi, 6 kişi o küçücük evde yatarlardı. Ve dedemin Efem Çukuru'nda bağı vardı. 13 kilometre. Evet, sabah ellerinde çapalar, içinde lokum, içinde ekmek, hap, ağrı kesici. 13 kilometre giderlerdi, Efem Çukuru'nda çalışırlardı. Karanlıkta güneş doğmadan önce giderler. Akşama kadar Efem Çukuru'nda çalışırlardı. Orada götürdüğü yemek varsa genellikle bulgur yenirdi ve tarhana çorbası. İki şey baş tacı. Ondan sonra akşam güneş kavuşmaya yakın 13 kilometre Çatalca'ya, Sandı'ya gelirlerdi. Yine burada bir şeyler yerlerdi. Akşam Gaz lambası yılları, lüks yılları. Elektrik yok. Orada bakarlardı yevmiye var mı ertesi gün kötürü bir yer alabilir miyiz? Birkaç tarla, bağ, bahçe, şöyle bir şey diye bağ boğazı açmak için, bahçeler için, çapalamak için, zeytin fidanını diplerini açmak için, temelleri şeyle, ne derler onu, çaltıyla temel yapmak için. O çöğür dikeninden de çaltıdan olur temeller. Dikenden, evet. Yok. Ertesi sabah yine yukarıya 13 kilometre. 13 kilometre gidiyorsun yokuş yukarı dağın karnında, dağın içinden ve çalışıyorsun akşama kadar. O çapa pat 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 çat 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 çalışıyor böyle. Böyle zannetme orada. O seni karşılayan var, hoş geldin diyen var. Yedin bir şeyler, bir şey bulursan tulum peyniri ne mutlu. O da çok sert olur. Eskiler böyle odun gibi artık, mermer gibi. Yanına domates bulacaksın, soğan bulacaksın. Sadece davul zurna, düğün havası. Ya ne mücadeleler, kimler ne bıraktı? Dedem Çanakkale'de siperden silah seslerini kesildim hemen çıkıyordum diyordu rahmetli. Allah rahmet eylesin. Hemen turpotu buluyordum diyordu. Turp. Bak şimdi bugün turp yaptık biz, yapacağız akşama. Hemen turp kaynatıyordum diyordu orada. Turpotu. Öyle erzak gelecek Ankara'dan, erzak gelecek İstanbul'dan, Osmanlı padişahlarından. Öyle yok bilmem Çanakkale'den, Çanakkale'nin kendisi bomboş. Yok sana ne versin. Savaş yılları. Yani Sarıkamış anlatmayayım artık. Yani yürek dayanmaz. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Çiçeklerim harika. Sonbahar çiçekleri. Bak, nasıl güzel kokarlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.